Hiç düşündünüz mü? Ne zaman daha fazla satmak aslında daha az kazanmak anlamına gelir? Bu ilk bakışta kulağa biraz tuhaf gelen bir soru değil mi? Yani sonuçta her işletmeci daha fazla müşteri, daha fazla satış ister. Sezgilerimiz bize tabii ki daha çok satarsan daha çok kazanırsın diyor. Ama işte iş dünyası ve matematik bize her zaman sezgilerimizin doğruyu söylemediğini gösteriyor. Gelin şimdi bu ilginç bilmecenin ardındaki matematiğe birlikte bakalım. Peki bu karmaşık görünen iş probleminin anahtarı nerede saklı dersiniz? Cevap sizi çok şaşırtacak. Tam da lise sıralarında, belki de çoğumuzun çoktan unuttuğu basit bir onuncu sınıf matematik probleminde. Evet evet, yanlış duymadınız, bayağı lise matematiği. İşte bu yüzden bugünkü konumuz parabolün gücü. Hani şu meşhur U şeklindeki eğri var ya, işte o basit görünen şeklin bir şirketin karını zirveye taşımaktan tutun da doğanın sırlarını çözmeye kadar hayatımızı nasıl derinden etkilediğini birlikte keşfedeceğiz. Maceramız ders kitabının iki yüz doksan dokuzuncu sayfasından alınmış klasik bir problemle başlıyor. Şöyle düşünelim, bir tur şirketi var ve bir gezi düzenliyor. Ama fiyatlandırma stratejisi alıştıklarımızdan biraz farklı, oldukça ilginç. Şimdi bakın, olayın mekaniği tam olarak şöyle, gezinin kişi başı taban fiyatı bin iki yüz lira ve bu fiyat altmış katılımcı için geçerli. Ama işin can alıcı noktası bundan sonra başlıyor. altmış kişiyi geçen her bir ek katılımcı için tur şirketi bütün katılımcılara kişi başı on liralık bir indirim yapıyor. Yani diyelim ki altmış bir kişi katıldı, hop herkes bin yüz doksan lira ödüyor. altmış iki kişi mi oldu? Fiyat herkes için bin yüz seksen liraya düşüyor. Kısacası ne kadar kalabalık o kadar ucuz bilet. İşte geldik o milyon dolarlık soruya. Şirket nerede tamam bu kadar yeter demeli? Hangi noktadan sonra daha fazla katılımcı gelsin diye yapılan indirimler toplam geliri kemirmeye başlar? Bu bulmacayı çözerken yalnız değilsiniz. Hadi gelin birlikte kafa yoralım. Çözüme doğru ilerlerken anlamamız gereken ilk ve en önemli şey şu. Katılımcı sayısıyla toplam kar arasındaki ilişki böyle dümdüz yukarı çıkan bir çizgi değil. Hayır hayır, bu ilişkinin çok daha ilginç, çok daha özel bir şekli var. Ve işte kahramanımız sahneye çıkıyor. Parabol. Parabol, bir şeyin önce yükselip bir zirve noktasına ulaşıp sonra da inişe geçtiği durumları modellemek için biçilmiş kaftandır. E bizim problemimiz de tam olarak bu değil mi zaten? Kârın en iyi, en çok olduğu o zirve noktasını bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bu slayta çok dikkatli bakın. Solda ne var? Soyut bir matematiksel eğri. Peki ya sağda? Görkemli, gerçek bir asma köprü. İşte işin büyüsü burada. Bu iki görüntü temelde birebir aynı şekle sahip. Bu, matematiğin ders kitaplarından çıkıp gerçeğe, yani dünyaya dokunduğu o vay canına dedirten anlardan biri. Aslında o karmaşık görünen gezi problemimizi çözmek, biliyor musunuz, sadece bu eğrinin en yüksek noktasını, o zirveyi bulmak kadar basit. O zirve noktası şirketin maksimum kârı elde edeceği o sihirli katılımcı sayısını bize pırıl pırıl gösterecek.
Bu zirvenin matematik dilindeki adı tepe noktası. Ama bu sadece teknik bir terim değil. Bu bizim problemimizdeki kritik dönüm noktası. Yani karın artmaktan vazgeçip azalmaya başladığı o hassas denge anı. Her şeyin değiştiği o an. Peki bu tepe noktasını nasıl bulacağız? Korkmayın, sandığınızdan çok daha kolay. Ders kitabının üç yüzüncü sayfasındaki denklemi kullanarak sadece üç basit adımda sonuca varacağız. Birinci adım, problemi matematiksel bir dile, yani bir fonksiyona çeviriyoruz. İkinci adım, bu fonksiyondaki a ve b gibi kilit sayıları tespit ediyoruz. Ve son olarak üçüncü adımda o sihirli anahtarımızı kullanıyoruz. İşte o sihirli anahtar bu. Ders kitabının iki yüz doksan dokuzuncu sayfasında da yer alan bu basit formül ilk bakışta biraz korkutucu görünebilir ama aslında yaptığı şey inanılmaz derecede güçlü. Bize doğrudan o tepe noktasının x değerini, yani bizim aradığımız o ideal katılımcı sayısını veriyor. Formüldeki A ve B harflerinin yerine problemimizden bulduğumuz sayıları koyduğumuzda davul zurna, işte cevap karşımızda doksan. Aynen öyle. Bu tur şirketi için maksimum karı getiren o tatlı nokta tam olarak doksan kişi. doksan birinci kişiyi aldıkları anda toplam gelirleri düşmeye başlıyor. İşte matematik bu kadar net. Peki, bütün bu anlattıklarımız sadece bu gezi problemine özgü bir numara mıydı? Kesinlikle hayır. Bu şekil, yani parabol, aslında doğanın ve insan yapımı dünyanın her köşesine sinmiş evrensel bir desen. Gelin nerelerde karşımıza çıkıyor bir bakalım. Hızlı bir tura çıkalım. Mesela mühendislikte bir ekskavatörün toprağı kazarken kepçesinin çizdiği o mükemmel kavis var ya, işte o, kusursuz bir paraboldür. Veya atmosfer bilimine bakalım. Gökyüzüne fırlatılan bir meteoroloji balonunun yükselip sonra tekrar alçalırken izlediği yol yine o tanıdık zarif parabol eğrisini çizer. Ve şimdi söyleyeceğim örnek benim favorilerimden çünkü gerçekten çok şaşırtıcı. Biyolojide bir ağacın köklerinin toprağın altında en verimli şekilde yayılarak besin arama deseni bile, evet doğru tahmin ettiniz, parabolik bir yapı gösterebiliyor. İnanılmaz değil mi? Yavaş yavaş sona yaklaşırken aslında tüm bu anlattıklarımızla varmak istediğim bir yer var. O da matematiği sıkıcı bir okul dersi olmaktan çıkarıp onu dünyayı anlamak için bir süper güç, olayları farklı görmemizi sağlayan özel bir gözlük gibi düşünmek. Her şey aslında şu temel fikre dayanıyor. Matematik bize günlük hayattaki karmaşık problemleri alıp onları basitleştirme ve çözme becerisi kazandırır. Anlıyoruz ki matematik sadece sayılardan ve formüllerden ibaret değil. O, etrafımızdaki dünyayı anlamak için kullandığımız evrensel bir dil. Ve bu bölümü bitirirken aklınızda dönüp duracak bir soruyla siz baş başa bırakmak istiyorum. Bir anlığına durup düşünün, sizin hayatınızdaki hangi problem bir parabol şekline sahip? Belki de bu, bir projeye harcadığınız zamanla projenin kalitesi arasındaki o hassas denge. Ya da belki de bir işe harcadığınız eforla aldığınız sonuç arasındaki ilişki, zirve noktasını, o en verimli, en optimum noktayı aradığınız hangi problem aslında çözülmeyi bekleyen bir parabol?